Kendilerini komisyonumuza tanıtmalarını rica ediyorum.
Şubat'ın birinde oluyor. Fakat maşallah tam zamanında şeye başlamışsınız. Sizi tebrik ediyorum. Bunları da konuşacağız zaten usul üzerinde de. Çünkü ciddi bir şey. Kanun hükümlerine açık ve net olarak bir karşı çıkış var.
Evet.
Bunu da ortaya koyalım.
Sayın Vekillerim, Arda Armut, Varlık Fonu Genel Müdürü, Yönetim Kurulu Üyesi.
Arkadaşlar, bir bürokrat arkadaşlar.
Fonu Yönetim Kurulu Üyesi ve Genel Müdürü efendim.
Arkadaşlar ayağa kalkalım da görelim kimin konuştuğunu.
Vekillerim, Arda Armut, Varlık Fonu Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Üyesi.
Mahmut Kayacık, Varlık Fonu
Murat Ulu, Varlık Fonu Yatırımlardan Sorumlu Genel Müdür.
Kadir Kol, İstanbul Finans Merkezi Hukuk ve İletişim.
Ahmet İhsan Erdem, İstanbul Finans Merkezi Genel Müdürü.
Fonu Kurumsal İletişim Müdürü.
Seçkin Çetin, Türkiye Varlık Fonu Kurumsal.
Ebru Ata, Türkiye Varlık Fonu.
Yeliz Aysel, Türkiye Varlık Fonu Mali İşler Müdürü.
Ayşe Dilara
Cansu Grapçı, Türkiye Varlık Fonu.
Ve net olarak ve burada baktığımız zaman da işte e, yargının, Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi arasındaki bir uyuşmazlık üzerinden, çekişme, anlaşmazlık üzerinden giren bir iktidarın tutumunu hiçbir şekilde anlamıyoruz, anlamadık, anlamayacağız. Bu anlamda da e, bunun ne kadar yanlış olduğunu, son derece yanlış olduğunu yeniden ifade etmek istiyoruz. Yapılması gereken parlamentonun seçilmiş milletvekiline sahip çıkmasıdır. Şimdi
Çekmiyor. Şey, yani bir de sen olmayınca hiç çekmiyor, değil mi?
Abi benim gibi yaşlı adamlar neden
Evet, doğru.
Görüntü. Yakşı ve yakışıklı olsun.
Şöyle bir geniş alırsan hocam.
Alacağım.
Nasılsınız? Cevdet Akar. Nasılsınız? Şeyde, Plankçı Bey.
Veli Bey, size de aynı zamanda.
Hayırlı sabahlar. Darbeciler size de günaydın. Günaydın.
Değerli üyeleri, kamu kurum ve kuruluşlarımızın değerli bürokratları, basınımızın kıymetli mensupları, temsilcileri, sizleri saygıyla selamlıyorum.
Pardon hocam.
Komisyonumuzun otuzuncu birleşimini açıyorum. Gündemimizde üç Taksim sekiz yüz otuz dört esas numaralı altı bin yedi yüz kırk bir sayılı Türkiye Varlık Fonu Yönetim Anonim Şirketi'nin kurulması ile bazı kanunlara değişiklik yapılmasına dair kanun uyarınca Türkiye Varlık Fonu Yönetim Anonim Şirketi ile Türkiye Varlık Fonu'nun iki bin yirmi iki yılı mali tabloları ve faaliyetleriyle ilgili denetim raporlarının sunulduğuna dair Cumhurbaşkanlığı tezkeresi bulunmaktadır. Değerli milletvekilleri, şimdi üç Taksim sekiz yüz otuz dört esas